Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Kaldığımız yerden ve akabinde mekan değişikliği yaparak <laughs> ee, şurada bir toz gibi bir şey gördüm. Mekan değişikliği yaparak Nisan iki bin yirmi iki yorumlar, yorumlarımıza burç burç devam ediyoruz arkadaşlar. En son Yengeç burcunu yapmıştık. Yengeçten sonra Aslan, Zodyak'ın yakışıklı evladı, <laughs> şov dünyasının en başarılı, en yetenekli burcu <laughs> Aslan burcuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hop, attı bile kendine. Nisan, ooo, oo, oo. Aslan burçlarının gündemi oldukça dolu mu? Ne? Maşallah. Arkadaşlar dediğim üzere diğer videolarda da lütfen Güneş burcunuz, yükselen burcunuz ve akabinde ay burcunuza, oh bak şunlar atıyordu, alayım hadi. Bir tane de kendim şunu çekmek istedim şuradakini. Madem üçe üç yapalım. Ay burcunuzla alakalı videoları bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Videoları kombinleyip kendinize ait bir Nisan ayı ile ilgili o bir teklif, bir nasiple alakalı bir durum var sanırım. Ee, ne diyordum? Nisan ayı ile alakalı öngörülerinizi kendiniz de, e, daha geniş kapsamlı bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Akabinde de sizden ricam lütfen, ops bir dakika. Sizden ricam arkadaşlar. Eğer videoyu izledikten sonra beğendiyseniz lütfen abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve akabinde de küçücük de olsa bir yorum yapmayı es geçmeyin. Bunlar bizim motivasyon kaynağımız. Her videoda artık bıkmadan, usanmadan bunları dile getireceğim. Resmen şu Dördü gelmek istedi. Şu da mı? Dur bir dakika. Vallahi bu da gelmek istiyor. Bakacağız. Gündem yoğun anladığım kadarıyla. Dur. Rumi ile melek kartlarımızı da seçelim. Ondan sonra bakalım durumumuza. Evet, Aslan Burcu Nisan yirmi iki gündemiyle alakalı Aslan burçlarına Rumiler ne öğütleyecek, neler nasihat edecek ve nasıl yol gösterecek? <coughs> Aa. Böyle öksürmekle öksürememek arasında bir hal içindeyim arkadaşlar. Evet, düştü kendisi. <coughs> Garip bir durum var. Nazara mı geliyorum ne? Ne dersiniz? Nazara mı geliyoruz arkadaşlar? Kendi kendime mi nazar ediyorum ne? <laughs> Şöyle bir ayrıştım. Vallahi şurası oldukça yoğun geldi. Burada ya da üç tane geldi hadi. Şu da üstte bir dursun bakayım bir. Eğer kafamızda oturtamadığımız bir şey olursa arkadaşlar o üstteki kartı da açacağım. <clears throat> Sizin için. <clears throat> Ay. Ah! Nefes alamadım hissettim bir an arkadaşlar. Of. Hayalleri, hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur. Büyük resme bakın. İnanmıyorum ya. Garip bir şey. Yani o kadar garip ki. Anlatacağım. Bir e, burca daha aynısı çıkmıştı sanırım. Yalnız aynısı değil, şu hariç. Şu iki kart çıkmıştı. Şuraya bakacağım. Of. <laughs> Kendinizi yorgun hissettiğiniz, kaçmak istediğiniz, mücadele etmekten kaçındığınız bir durumla alakalı bir şans Beklediğiniz bir süreçtesiniz anladığım kadarıyla arkadaşlar. Evet, çok yorulmuşsunuz. Ayakta durmakta zorlanıyorsunuz anladığım kadarıyla. Dengeyi bulmaya çalıştığınız bir süreç var. Ama birazcık sanki şunu söylemek istiyorum size. Tam manasıyla ayakları yere basan hayaller veya stratejiler belirlemiyorsunuz anladığım kadarıyla aslan burçları bu konu hakkında. Konunuz her neyse. Bulunduğunuz işten mi ayrılmak istiyorsunuz? İlişkiden mi sıkıldınız? Yoruldunuz? Düzene sokmak istiyorsunuz işinizi, gücünüzü, kariyerinizi. Belki ilişkinizi, belki evliliğinizi. Lakin anladığım kadarıyla o kadar kendinizi yorgun ve bitap hissediyorsunuz ki yaptığınız planlar sanki günü kurtarmak adına geçici. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden de yaptığınız planlar, programlar günü kurtarmak adına çok da ayakları yere sağlam basan planlar, programlar veyahut eylemler değil arkadaşlar. Böyle bir durumdasınız. Ve sistem diyor ki korkma, değiştirilemeyecek hiçbir şey yok. Yalnız bunun için uygulanabilir planlara, programlara, daha sağlam stratejilere ihtiyacınız olup büyük resme bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Hı. Nisan ayının başlarında büyük ihtimalle bu nasibiniz, nasiptir aynı zamanda arkadaşlar. Şu an video güzel gidiyor değil mi? Yani ekran açısı iyi. Nasibinizle alakalı anladığım kadarıyla bir girişimde bulunulmuş gibi gözüküyor. Bu girişimin hemen ardından içimden bir ses. Sanki etrafınızdaki arkadaşlarınızdan değnek dörtlüsü, burada sembolizme edilen aynı çatı altında bulunduğunuz kişilerden belki de destek almaya çalıştığınız bir süreç yaşamak istemiş olabilirsiniz. Lakin Bu durumda yalnız hareket etmeniz gerekiyor anladığım kadarıyla. Kararı siz vereceksiniz arkadaşlar. Kararı siz vereceksiniz. Etrafınızdaki aynı çatı altında bulunduğunuz kişiler, birlikte olduğunuz insanlar, ahiretlikleriniz, yarenlikleriniz, artık arkadaşlarınız, birlikte vakit geçirmekten hoşlandığınız, anlaştığınız kız arkadaşlarınız, erkek arkadaşlarınız, hiç fark etmez, eril dişil. Bunlarla birlikte istişare edip daha farklı bir yol veya daha sağlam bir yol bulmaya çalışmaktan ziyade kendi içinizdeki sesi dinleyeceğiniz bir süreç geçirmeniz gerekli. Ve sizi böyle bir süreç bekliyor. Merak etmeyin. O bilgi, o his, o kapasite sizin içinizde var. Yaşamış olduğunuz tecrübelerin içerisinde mevcut. Aslan burçları arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken daha sağlam, daha kararlı davranmak. Bana göre bunu yapmadığınız takdirde şu iki karttan kaynaklı bence bu kart çıktı. Çok fazla kendi iç sesinizi dinlemekten ziyade etrafın sözüne kulak astığınız takdirde, bakın şurada da bir tek ayak üstünde durmaya çalışan kişi var farkındaysanız. Burada da tek ayak üzerinde durmaya çalışan bir kişi var. Netleştiremeyeceksiniz hayatınızdaki durumları arkadaşlar. Netleştirmekte zorluk çekeceğiniz bir süreçle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden sağır bir kurbağa olmayı yeğleyin derim. Sağır kurbağa hikayesini YouTube'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta anlatıvereyim kısa bir şekilde. Bir gün kurbağaların biri e, kurbağaların arasında bir kuleye tırma, tırmanış e, yarışması yapılıyor. Yalnız o gün e, sözde yağmurlu bir hava seçilmişken, yanlış hatırlamıyor isem, e, gün birdenbire güneşli bir hale geliyor. Biliyorsunuz kurbağalar e, ıslak, nemli e, ortamlarda yaşayan hayvanlardır. Lakin organizasyonu kurbağalar iptal etmiyor tabii ki. Neyse, birkaç kişi e, Yarışmaya katılıyor. Bunlardan bir tanesi de sağır bir kurbağa arkadaşlar. Daha doğrusu hikayede şöyleydi. <laughs> Şaşırdım hikayeyi. Kurbağalar katılıyor. İşte aşağıdan herkes işte bu sıcakta bu kuleye tırmanılmaz. İşte güneşe gittikçe yaklaşıyorsunuz. Öleceksiniz, kuruyacaksınız. İşte şunu başaramazsınız, edemezsiniz diye sürekli söylemler halinde e, bulundukça yarışmacıların motivasyonu bozuluyor. Sadece bir kurbağa hariç. O sonunda tepeye çıkıyor, yani kulenin tepesine çıkıyor. Oradan el sallıyor. Artık onun işte birinciliği anlaşılıyor. Aşağı indiğinde insanlar anlatıyor ki nasıl işte kazandın, nasıl yaptın, nasıl korkmadın derken anlamıyor zaten hala. Meğerse sağırmış kurbağa. <laughs> Yani hiç kimsenin etrafınızda, evet etrafınızdan destek almaya çalışacağınız insanlar olabilir. Ama lütfen en çok kendi içinize sorun. En çok kendi içinize sorun. Oradan daha net, daha güzel yanıtlar alabileceğinizi söyleyebilirim size. Yoksa dengede kurum, bir saniye. Dengede durmakta yine zorlanacağınız, büyük resmi göremeyeceğiniz bir süreç yaşayabilirsiniz. Aa, bakalım. Su dörtlüsü, su ası, hava kraliçesi. Diyor ki evet belki demiştim en başta da yorgunsunuz belki ama ben, benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Gereksiz yüklerden, gereksiz sözlerden kurtulun arkadaşlar. Sağır bir kurbağa olun. Kendi içinizdeki yetenek, kendi içinizdeki e, bilgi, birikim, tecrübe buradaki ermiş kartıyla birlikte emin olun ki size yetecektir. Burada kupaların dörtlüsünde yürek acısı gibi acı yok demiş. Burada benim anladığım vakti zamanındaki işte buradaki tecrübelerinizi kullanmanız gerekliliğidir. Vakti zamanınızda canınızı yakan, canınızı sıkan, sizi bekleten, oyalayan maddi manevi durumlar aslında sizin tecrübeleriniz ve birikimleriniz olarak karşıya, ışığınız olarak karşıya çıkacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Ama bu durumu lehine çevirmek dediğim üzere sizin elinizde.
Su dörtlüsü, kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk, sıkıntı. Aynı bu şekilde. Dediğim gibi yaptığınız adım şu an çok küçük bir adım. Eğer ki kendi iç sesinizi dinle, dinlemeyip kararları almazsanız buradaki kart bana o nasibi kaçıracağınızı söylüyor. Ama burada su ası ve hava kraliçesi ile birlikte benim anladığım daha akılcı, hava kraliçesi ve hava kralı. Daha akılcı, daha tarafsız, bağımsız. Bakın bağımsız, tecrübeli, gerçekçi, zeki, tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme ve sonundaki su ası. Nasibiniz arkadaşlar. Bu artık her neyse. Aşık olmak, eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgiye yeni bir yuva demiş ama bunu artık gönlünüzde yatan aslan, aslan burçlarının gönlündeki yatan aslan her neyse onun gerçekleşebileceğini ama dediğim üzere şunu dinleyerek arkadaşlar, kendi tecrübelerini göz önünde bulundurarak işte bak, eğer ki ilk başta yaşadığınız su dörtlüsü, su beşlisi, şu kartı da alma gereği duydum dedim ya. Şurada tekrar ikilem yaşamaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Eğer ki başkalarının sözüne daha çok kulak astığınız takdirde işlerin umduğunuz gibi sonuçlanmıyor, bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçti, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Bakın. Ve aynı, şunu kapatalım. Aynı duruma, aynı tekerrüre başa dönmeye vesile olabilecek gibi gözüküyor Nisan ayı gündeminizde. O yüzden kendi iç sesinizi dinleyin derim Aslan Burcu arkadaşlarım. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayın diyorum. Hoşça kalın.